Bu konağı biz belediyeden, belediyeye istimlak ederek vermiş bulunuyoruz. Uzun bir süre bu konak bu şekilde Piribaşlar Evi olarak faaliyette bulundu ve bugün de Kent Belleği Müzesi olarak açılışını yaptık. Bu yüzden dolayı çok mutluyuz ve gururluyuz. Benim çocukluğum ve ilkokul çağım burada geçti. Ama tabii hatırladığım kadarıyla e, annem babamla yukarıda e, iki odalı bir evde yaşadığımızı hatırlıyorum. Fazla da bir hatırlayamıyorum çok küçük olduğum için. Şöyle göstereyim. Babaannem, anneannem, babam, annem, amcam, amcamın hanımı, oğlan kardeşim, kendim şu. Bu da amcamın iki kızı.
Sizlerle birlikte olmaktan duyduğum kıvancı sizlerle paylaşmak isterim. Tabii ki biraz önce kent belleği evi olarak kullanmak üzere dönüşümünü tamamladığımız bu binanın gerçek sahipleri ve ilkokul beşinci sınıfa kadar hayatını burada geçirmiş meslek büyüğüm Filiz abla ve Şeref abi de aramıza katıldılar. Burada anıları var mutlaka. Belki birazdan arzu ederse ondan da dinlemek isteriz. Biz Burdur'un tarihine sahip çıkmak ve Burdur'un yakın tarihine ışık tutabilmek için hem de bu on dokuzuncu yüzyıla ait binanın, sivil mimariye ait binanın bir fonksiyonla Burdur halkına kazandırılması için bir çalışma başlatmıştık. Tabii bu çalışmaların özünde temeline dayalı binanın kendi haliyle korunmasının yanı sıra bu binaya yüklenecek fonksiyonların da bu binanın özellikleriyle paralel olması gerekiyordu. Geçmiş dönemde belediye başkan yardımcılığımızı yapmış ve sizlere de selam var. Hasan Bey'i de davet ettik, rahatsızlığı nedeniyle katılamadı. Hasan Bey ve Mustafa Bey, şimdiki başkan yardımcımız Mustafa Bozkurt, bir çalışma başlatarak bu binaya bu fonksiyonu yüklemeye karar verdiler. Daha doğrusu bizim talebimiz üzerine bu baş, çalışmayı başlattılar. Bu çalışmanın başlangıcında bu alanda doğru işler yapmış en başta Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin kent belleği müzelerini veya müzecilik konusunda iyi durumda olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi sanat tarihçileriyle de ortak bir çalışma yürüttüler. Sonuçta da birkaç hizmet alımıyla ve envanter toplama neticeleri sonucunda bu binaya artık bir kent belleği evi fonksiyonu kazandırmış olduk.
Biraz önce Hülya'nın bahsetti. Kurtuluş Savaşı dönemine ait bilgilerin, Burdur halkının o dönemdeki yaptığı, yaptıklarının, çabasının, yaşanan bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz on dört deprem afetindeki o güne ait bilgilerin ve görüntülerin elimizde olan, Burdur'da Cumhuriyet tarihi sonrası emeği geçmiş bürokratların, siyasetçilerin ve sanat alanında öne çıkmış, bizleri yurt çapında uluslararası düzeyde temsil etmiş büyüklerimizin bir şekilde hatırlatıldığı, tanıtıldığı güzel, şirin ve butik bir müzeyi Burdur'umuza kazandırmış olmanın da haklı gururunu yaşıyoruz. Ben e, bu evin birazdan belki Sayın Vali Yardımcımızla da istişare ederiz, görüşürüz. Sayın Valimize arz etmiştim. Milli Eğitim Müdürlüğü ile yapılacak bir protokolle en azından bu sezonu bitirmeden tüm yavrularımızı bu eve getirip geçmişe ait Burdur'da neler yaşandığını en azından farklı bir dille anlatarak çocuklarımıza tanıtılmasını arzularım. Sadece çocuklarımıza değil, rektör yardımcımız burada, üniversite öğrencilerimize, Burdur halkına tanıtılmasını gerçekten yürekten isterim. Çünkü geçmişe yapılan yolculukta çok hoş anılar var. Burdur'un yerlerine ait birçok fotoğraf ve belge var. Farklı bir e, müze olduğunu düşünüyorum. Keyifle gezilmesini, keyifle bilgi edinilmesini de yürekten diliyorum. Katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.